Tarihsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktim. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdım. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali. Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim, ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana. Teslim olmuşken kaderine, apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın, senin adın kavuşmak olsun.'' Bakmaya kıyamazken gözlerine, Tutmaya cesaret edemezken ellerini, Ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde, Sessiz bir haykırıştı yüreğim, Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım, Sen benim adını koyamadığımdın, Senin adın kavuşmak olsun. Son Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, yüreği müşürdü gözlerimden sel olup akan yağmurda. Sırıl ıslanırken ruhum solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün, sen adını koyamadığımdın, senin adın kavuşmak olsun. dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım, gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzayım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir son mahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. ılık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini. Bakarsam gözlerine sevgi dolu. Doğarsa sen yeniden bu beden. Ve o gün verirsem şayet son nefesimi. Ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım. Sen yaban gülüm sen dağ çiçeğim sen ruhu revanım sen yaşama sevincim yasaklım adı bende saklım senin adın kavuşmak olsun senin adın senin adın seviyorum olsun seviyorum olsun seni seviyorum seni seviyorum seni seviyorum.